Hatay, Hatay meselesi, e, geçen hafta da bir başka gazeteci dostumuzla da, e, Hatay'ı biraz konuşmaya gayret ettik. Oradaki atmosferin ne olduğunu, oradaki sorunların ne olduğunu, oradaki problemlerin ne olduğunu sizinle de sizin gözlemlerinizden Hatay'la ilgili notlarınızı birazdan alacağım. Ama öncesinde bizimle ilgili bir detay ve sizin de tecrübe ettiğiniz bir detayı da sorarak başlamak istiyorum. Ağırlıklı olarak bugün yerel gündeme katılan bütün gazeteci dostlarımıza oradaki tecrübelerini sorup deneyimlerini de izleyicilerimizle paylaşmalarını isteyeceğiz. dokuz sekiz Akademi, e, ikincisini gerçekleştirdiği bir, e, etkinlikte, bir eğitim etkinliğindeydi ve siz de oradaydınız yanlış bilmiyorsam, doğru mu?
Doğru. Doğru.
E, bu eğitime dair sizin, e, bir gazeteci olarak gözlemlerinizi, verimliliğiyle ilgili görüşlerinizi alalım. Ardından, e, Hatay'a dair gündemi de, e, merakla dinliyor olacağız.
Yani şunu söylemem gerekiyor. dokuz sekiz Akademi ile biraz geç tanıştığım için açıkçası ben kendi adıma üzüldüm. Çünkü her ne kadar sektörün içerisinde yer alan e, gazeteciler olsak da, basın mensupları olsak da teknoloji kendisini sürekli yeniliyor. E, iki günlük e, çalışma sonunda bile e, benim kullanmadığım, farkına varmadığım, geride kaldığını düşündüğüm birçok yenilikçi e, çalışmayı ben bu akademi sayesinde öğrenmiş oldum. Hatta e, program bittikten sonra, akademi tamamlandıktan sonra biz e, Muğla, Hatay'a geri döndüğümüzde e, bu programları hemen indirip nasıl kullanabiliriz, nasıl öğrenebiliriz, ama bunların çalışmalarına başladık ekip olarak. Bu yönüyle çok verimli bir çalışma oldu. Ben burada emeği geçen herkese de ayrıca kutluyorum ve çok teşekkür ediyorum.
Ee, gerçekten güzel özetledin Mustafa. Ya bizim senin de altını çizdiğin bir nokta önemli. Ee, evet, gazeteciyiz, gazeteci refleksleriyle, e, her işimizi yapmaya gayret ediyoruz ama gazetecilik artık teknolojiyle de vazgeçilmez bir bütünlük içerisinde ve teknolojinin hızına yetişmek çok kolay olmasa gerek.
Çok doğru.
Bu tür eğitimler bizim de kendimizi tartmamıza, bu işin neresindeyiz, ne kadar günceliz, e, kendimizi, e, update edebildik mi edemedik mi bunları göstermek açısından da çok verimli oluyor. Ben de seninle aynı fikirdeyim.
Yani çok doğru. Özellikle bu yapay zeka üzerinden e, gelişen yeni bir anlayış var habercilikte. Bu, bunun çok gerisinde kaldığımızı biz mesela gördük ekip olarak. E, ve bunu burada hemen Hatay'a gelir gelmez nasıl kendimizi güncelleyebiliriz, nasıl o seviyeye çıkabiliriz?
Hı hı. Hı hı.
Şu an bunu buna çalışıyoruz. Bu yönüyle çok önemli. Ben e, bu yüzden akademiyi aslında Hatay'da da görmek isterim. Hatay'da da birçok basın mensubunun buna ihtiyacı olduğunu düşünüyorum.
Ee, yani bir bu anlamda dokuz sekizin yıllardır süregelen bir anlayışı, e, eğitim meselesi ve birçok farklı alanda birçok eğitim gerçekleştiriyor. Hatay'da dediğimiz gibi zaten, e, demografik olarak çok özel bir yer. Depremden sonra daha da önemli bir, herkesin objektifini çevir-, çevirdiği, herkesin daha da dikkatli incelediği bir saha, bir alan, bir kent, bir, e, komünite haline gelişti, geldi neredeyse. O yüzden oradaki özel eğitimlerin de devamının geleceğine inanıyorum bugüne kadarki vizyonunu göz önüne alarak. Teşekkür ederim bu konuyla ilgili aktardığın için. Gelelim o zaman, e, biraz da, e, neler yaşandığına, kent gündeminde neler olduğuna. E, oranın yerel seçim gündemini senden alarak başlayalım mı Mustafa?
E, tabii ki e, aslına bakarsanız yerel seçim gündemi Hatay'da yaklaşık bir buçuk ay önce falan başladı. altı Şubat depremlerinin ardından e, herkesin e, beklentisi e, hükümetin Hatay'ı çok hızlı bir şekilde ayağa kaldıracağı yönündeydi. Fakat e, gelinen noktada on ay geride kaldı ve hükümet maalesef e, hizmet noktasında geride kalmış durumda. E, bu işin bir yönü. Diğer yönü ise e, hükümetin Hatay'daki temsilcileri ise e, sanki hiçbir şeye sahip değillermiş gibi Hatay'da e, Büyükşehir Belediyesi'ni AK Parti kazanırsa hizmet gelir e, anlayışını tırnak içinde seçmene ve vatandaşa, depremzede vatandaşa dayatmış durumda. Ve e, AK Parti kurmayları, kurmaylarıyla Hatay'da konuştuğunuzda biz elimizden geleni yapıyoruz. Devletimiz elimizden gelen projeleri hayata geçiriyor. Fakat çalışmayan bir Büyükşehir Belediyesi var. Büyükşehir Belediyesi'ni bize kazandırın, daha iyi hizmet edelim gibi bir e, argüman üretmiş durumdalar. Ve toplumun bir kesimini de bu noktada ikna, ikna etmiş gözüküyorlar. E, bunu siyasi etik olarak da sorgulamak gerekiyor. Yani nihayetinde e, hükümetsiniz, bütün kamu kurumları sizin elinizde, istediğiniz ihaleyi verebiliyorsunuz. Bu yetmiyormuş gibi istediğiniz, hani Hatay'ın taşını, toprağını, havasını, suyunu istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Daha iki ay önce Hatay Valiliği e, taş ve maden ocaklarında ÇED raporu e, aranması şartını ortadan kaldırdı. Bu en çok hükümete yakın olan firmalara yaradı. E, Haziran ayında kurulan e, bir enerji e, firması e, geldi burada e, en kritik noktada on sekiz tane rüzgar türbini kurmak için ÇED raporunu aldı, faaliyete geçecek. E, bu yetmedi. E, e, rezerv alan konusuna girdiler. E, bir anda e, yüzlerce insan, yaklaşık elli bin kişi e, evsiz yursuz kaldı. Ne olacakları belli değil. Ve bu olmuyormuş gibi e, rezerv alan ilan edilen yerde de yine e, hükümetin yetkilileri, bakan yardımcıları, vali yardımcıları mahalle mahalle gezerek sizin evinizde bir şey olmayacak, e, biz bunun önüne geçeceğiz algısı oluşturmaya başladı. Tüm bunları yapabilen bir hükümet var. Fakat öte yandan da seçimler yaklaşmışken e, Büyükşehir Belediyesi bizde olmadığı için e, hizmet çok daha hızlı gelmiyor. Eğer Büyükşehir Belediyesi bizde olursa daha hızlı hizmet gelir çalışması e, üreten e, bir e, hükümet anlayışı var şu an Hatay'da.
Peki, eee, hükümetin anlayışı böyle, muhalefet kanadında bir çalışma var mı? Şimdi hükümet kanadıyla böyle diyorum ama aslında değinilmesi gereken çok şey var işin içerisinde. O zaman insanların akıllarına şu soru mesela gelmez mi ya da bu sorulmaz mı? Hükümet kanadındaki, eee, siyasi figürlerin o bölgede yaptığı siyasi çalışmalarda ortaya koydukları argümanları çürütmek üzerine. Yani Hatay bir büyük şehirle bir merkezi hükümet baş edemiyor ve bu kadar, eee, büyük sorunlar mı yaşıyor ki, eee, eğer sadece sorunu, eee, oradaki yerel yönetimi de kendi kanatları altına almakla sorunun çözüleceğine dair bir argümanı ortaya koymak gibi bu tarafıyla düşündürücü. Eee, diğer tarafına gelecek olursak tabii, eee, o bölge deprem bölgesindeki bütün kentlerde olduğu gibi birçok spekülasyonu da beraberinde getirdi. Bunu muhalefet de zaman zaman kullandı. Eee, Hatay'da muhalefetin, eee, atakları ne durumda? Ona dair, eee, izlenimlerin neler?
Şimdi e, Cumhuriyet Halk Partisi açısından olaya bakacak olursak e, dün itibariyle, e, iki gün önce itibariyle başvurular noktalandı. Büyükşehir Belediyesi için e, beş tane C H P'den aday adayı var. E, geçtiğimiz dönem böyle bir süreç gerçekleşmemişti. Yani parti içinde şu an e, C H P'de de e, hükümetin bu ürettiği az önce bahsettiğim e, argümana karşı ne yapacağı e, soru işareti. Yani beş tane aday adayı var fakat hiçbiri de e, net bir söylem kurmuyor. Ve şu an bile baktığınız zaman Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı e, Doçent Doktor Lütfü Savaş'ın kullandığı ifadeler şu. Bizle bilgi paylaşmıyorlar, bize bilgi vermiyorlar, bizi çalıştırmıyorlar. E, bu cümleleri kurduktan sonra e, muhalefetin de karşısında e, madem bunları yapamıyorsunuz, madem siz de şikayet ediyorsunuz, e, o zaman e, gelsin iktidar yönetsin Büyükşehir'i anlayışı da e, ortaya çıkıyor. Dolayısıyla burada muhalefetin söylemini e, şikayet üzerine kurmaması gerekiyor. Buradaki en büyük handikapları bu. Şikayet üzerine kurdukları zaman bu tamamen e, iktidarın kendi ürettiği argümana destek niteliğinde oluyor. Ve seçmen de bundan rahatsız olmuş durumda. Yani şu an seçmen Hatay'da e, siyasi iradenin elinde, tabiri yerindeyse esir düşmüş durumda ve bu esir anlayışından da kurtulmak istiyor. Bir yanda büyükşehri verin, e, size hizmet getirelim diyen iktidar var. Diğer yanda ise yerel iktidar olup bize hizmet yaptırmıyor diyen bir e, anlayış var.
Sürekli şikayetçi olan bir muhalefet var.
Yani şu an depremzede vatandaş, evet yani şu an vatandaş hani sakal, yani yukarı tükürsem bıyık, aşağı tükürsem sakal muhabbetinde tıkanmış durumda ve onları bu çıkmazdan kurtarabilecek herhangi bir çalışma da realitede gerçekten yapılmış değil. Bakın burada yağmurlar yağıyor. Herkesin en büyük problemi elektrik haline geliyor.
Yani mesela dün akşam burada yağmur yağdı. Benim kaldığım konteyner kentte bir elektrik kesildi. dört saat elektriksiz kaldık biz. Soğukta. Böyle problemler de var.
Tabii biz birçok
E, vatandaş hem bu problemiyle uğraşacak hem de Hatay'ın geleceğiyle ilgili siyasetçiler ne üretecek buna bakacak. Bu çok zor bir durum yani.
Hatay'da siyasilerin de işi biraz zor. Çünkü hani bir sadece söylem üzerinden, bir, e, vaat üzerinden siyaset yapamazlar Hatay'da. E, Hatay'da çok taze olan bir acı var. Hatay'da bütün etkilerini hala gözler önüne sunan, hala gözler önünde olan koca bir yıkım var. O yüzden oradaki seçmeni ikna etmek öyle hamaset siyasetiyle, öyle laf siyasetiyle olabilecek bir şey değil anladığım kadarıyla. Fakat, e, seçmen kanadı böyleyken Hatay'da siyaset yapan isimlerin, e, sanki o siyasetin gerekliliklerini pek de yerine getirmediğini, hem iktidar kanadında hem muhalefet kanadında pek de yerine getirmediklerini görüyor ve anlıyorum senin anlattıklarından.
Şöyle bir örnek vereyim e, sizi tamamlamak açısından. E, şu an mevcut Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş'ın en büyük rakibi C H P içerisinde e, Antakya Ticaret ve Sanayi Odası eski başkanı Hikmet Çinçin olarak gözüküyor. Biz Hikmet Bey'le geçtiğimiz günde bir röportaj yaptık ve dedik ki böyle bir çalışma içerisinde olan iktidara karşı siz nasıl bir araya geleceksiniz? Ee, biz diyalog kuracağız, uyum ve uzlaşı içinde çalışacağız diyor. Tamam da iktidar bunu istemiyor ki zaten. Yani iktidar ben yaptım olduğuya getirmek istiyor. Zaten iktidarın danışmak gibi bir fikriyatı olsaydı on ayda zaten büyükşehirde çalışırdı yani. Ee, o yüzden muhalefetteki aday adayların da ya gerçekten cekcak üzerine değil de somut e, hareket etmesi gerekiyor.
Değil mi? O da bir gösterge. Peki Mustafa, ya sormak istediğim çok şey var ama süremiz de çok kısıtlı. Dilersen son olarak Hatay'daki depremin etkileriyle ilgili gözlemlerini de paylaşalım kısaca. Ee, orada çünkü her ne kadar her şey yolundaymış gibi lanse edilse de ulusal medyada, e, Türkiye gündemine, e, öyle hiç de işler orada anlatıldığı gibi, maalesef bugüne kadar olduğu gibi o bugün de hiç de öyle anlatıldığı gibi değil. Kısacık, e, deprem ve deprem çalışmalarına, depremin yaralarını sarmaya dair, e, hem işte dün akşam yaşadığım problemden ka-, konteyner kentte bile küçücük bir yağmurda, rüzgarda elektrik sorunları bile bu, bu bile başlı başına büyük bir sorunken tespitlerini de ve çalışmaları da kısaca senden alırsak sonra veda edeceğim.
Tabii ki şu şekilde bugün itibariyle hala yıkım çalışmaları devam ediyor. Halbuki iki ay önce Hatay Valisi Sayın Mustafa Masatlı çalışmaların Aralık ayı içinde biteceğini söylemişti. Bitmeyecek. Aynı şekilde yine hem valilik hem iktidar kanadı Ocak ayı içerisinde kırk bin konut teslim edeceğini söylemişti. Resmi rakamlara göre yedi bin konut teslim edilecek. Antakya'nın en önemli noktası olan tarihi Uzun Çarşı'da yıkım çalışmaları başladı. Altı etap halinde yaklaşık iki yıl süren bir çalışma olacak. Orada ayakta kalan iki üç esnafın da şu an ne yapacağı belli değil. Herkes tedirgin. Konteyner kentlerde alışılagelmiş problemleri söylemeye bile gerek yok. Yani onlar bir türlü çözülemiyor. Ama e, Halk yine de buna rağmen e, son bir aydaki e, geri dönüşleri de biz e, tespit ettik. E, İl dışında olan birçok depremzede de tüm bunlara rağmen şu an Hatay'a dönmeye devam ediyor.
Eh, oh, en azından bu tarafı sevindirici. Eee, çünkü oranın o kendine has, eee, usulü, yaşam tarzı, eee, dü-, Türkiye'ye ve bu coğrafyaya kattığı rengi biz, eee, bırakın unutmayı düşünmüyoruz tabii, aklımızdan bile geçmiyor ama bunun iyileştirilmesi adına bir şeylerin yapılıyor olması da hepimiz adına sevindirici. Mustafa Dilek, çok teşekkür ederim. Çok kıymetliydi aktardıkların. Keyif aldık. Eee, oranın gündemiyle ilgili önümüzdeki haftalarda yeniden seninle tekrar bağlantı kurarak yeni ve sıcak gelişmeleri de almak isteriz.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar teşekkürler. Hoşça kal.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler. İyi yayınlar.